Bir halkın kökleri ne kadar derine inebilir? Bugün kaynakların bize sunduğu bir paradoksu inceleyeceğiz. Nasıl olur da binlerce yıl boyunca devletler, imparatorluklar kuran, mühendislik harikaları yaratan bir halkın kimliği en çok dağlar ve merkezi otoriteye direniş ile özdeşleşir? Bu sorunun cevabı için uygarlığın beşiğine, Neolitik döneme, yani her şeyin başladığı yere gitmemiz gerekiyor.
Evet, bu gerçekten de meselenin tam kalbindeki soru. Elimizdeki kaynaklar bize bir halkın sadece ne yaptığını değil, neden bugünkü gibi olduğunu da anlatmaya çalışıyor. Bu yolculuktaki amacımız, Kürdistan coğrafyasında yaşamış ve bugünkü kültürel dokunun temellerini atmış kadim halkların izini sürerek bu paradoksu anlamlandırmak. Yani bu sadece bir isim listesi olmayacak, binlerce yıllık bir karakter analizinin hikayesi olacak aslında.
Harika. O zaman en temelden başlayalım. Coğrafya ve isimler. Kaynaklarımız bu coğrafyayı, yani Toros-Zagros Dağ sistemini M Ö on iki binlere uzanan Neolitik devrimin ana merkezi olarak tanımlıyor. Hatta Abdullah Öcalan'ın metindeki ifadesiyle burası tarihin doğuran anası, büyüten beşiği. Yani her şey burada başlıyor, öyle mi?
Kesinlikle. Ve bu coğrafya ismini de belirlemiş. Kürt kelimesinin kökenine baktığımızda kaynaklar bizi yine dağlara götürüyor. Kürtçenin Zazaca lehçesinde ko, dağ demek, korti ise dağlı. Sümer tabletlerinde M Ö üç binlerde bu halklardan Kurti, yani dağlılar diye bahsedildiğini görüyoruz.
Bir saniye. Yani Kürt kelimesi aslında kendilerinin kullandığı bir isim değil de komşularının onlara coğrafyalarından ötürü verdiği bir isim mi? Bu çok ilginç bir detay.
Aynen öyle. Bu antik dünyada sıkça rastlanan bir durum. Hani derler ya, coğrafya kaderdir diye, burada coğrafya kimliğin ta kendisi olmuş. Kendi verdikleri isimler de bunu destekliyor aslında. Urartu ve Hurri, yüksek ülke demek, Nairi, nehir ve su halkı, Medi ise maden ülkesi.
Hepsi coğrafi bir referans içeriyor.
Kesinlikle. Yunanlar Karduk, Araplar İkrat demiş. Hepsi aynı coğrafi kimliğe işaret ediyor. Kürdistan kelimesi de zaten dokuzuncu yüzyıldan itibaren Arap, Ermeni ve Türk kaynaklarında bu coğrafyayı tanımlamak için kullanılıyor.
Pekala, o zaman bu coğrafyaya hayat veren kadim halkları tanımaya başlayalım. İlk büyük oyuncular kimlerdi sahnede?
Şüphesiz Hurriler. M Ö üç binlerden itibaren sahnedeler ve bölgenin kü şey, kültürel D N A'sını oluşturuyorlar desek yanlış olmaz. Merkezleri de bugünkü Urfa civarı.
Ama asıl bomba bence Hititlerle olan ilişkileri.
Evet, o kısmı çok merak ediyorum. Genelde Hititler Anadolu'nun süper gücü olarak anlatılır.
Öyle anlatılır ama yeni bulgular ve kaynaklardaki analizler bu resmi epey değiştiriyor. Anlaşılan o ki Hititler aslında bir tür Hurrice konuşuyorlarmış.
Ne demek bu?
Yazı dilleri, hatta taptıkları baş tanrılar Teşup ve Hepat bile Hurri kökenli. Yani bu basit bir kültürel etkileşim değil.
Bu inanılmaz. Yani Hititler gibi dev bir imparatorluğun aslında kültürel olarak bir Hurri kolonisi gibi olduğunu mu söylüyorsunuz? Bu, bildiğimiz tarihi tamamen değiştirir.
Tam olarak bu. Tarihçi Mehdat İzadi bu yüzden Medlerin yükselişine kadarki iki bin üç yüz yıllık döneme boşuna Hurri dönemi demiyor ve bu miras o kadar kalıcı ki İzadi'nin bir başka tespitine göre günümüzdeki Kürt aşiret ve yer isimlerinin üçte ikisi Hurrilerden kalma.
Üçte ikisi mi?
Evet, Muşku'dan Muş, Mardı'dan Mardin, Melidi'den Malatya. Tarih kelimelerin içinde saklanıyor aslında.
Peki bu kültür sadece isimlerden mi ibaret? Yani gündelik hayata dair neler var?
Hiç de değil. Nuzi ve Urkiş gibi antik kentlerde bulunan tabletler, Hurrilerin ne kadar sofistike olduğunu gösteriyor. Masallar, efsaneler, şiirler ve hatta müzik notaları.
Evet. Müzik notaları mı? Binlerce yıl öncesinden bahsediyoruz. Bu mümkün mü?
Evet, bilinen en eski müzik notaları Hurrilere ait. Bu sadece sofistike olduklarını göstermiyor. Aynı zamanda kültürlerini kalıcı kılma, bir sonraki nesle aktarma konusunda ne kadar bilinçli olduklarını da gösteriyor. Bu, ölümsüzlük arayışının bir başka biçimi aslında. Bir müzik notası bir piramitten daha kalıcı olabilir mi? Hurriler için cevap evet gibi görünüyor.
Vay canına. Hurriler bölgenin kültürel temelini atarken siyasi tablo nasıldı? Çünkü tek güç onlar değildi. Özellikle Zagros Dağları'nda daha sert mizaçlı komşuları vardı sanırım.
Kesinlikle. Zagroslar farklı bir karakterin doğduğu yer. Burada Gutiler, Lulular, Kassitler gibi halkları görüyoruz. Kaynaklar bunları Proto-Kürt olarak tanımlıyor. Detaylara boğulmadan önce bu halkların ortak noktasını anlamak önemli. Hepsi dağlı, savaşçı ve merkezi otoriteye mesafeli, konfederal yapılar.
Yani o bahsettiğimiz dağ karakteri burada şekillenmeye başlıyor. Peki Gutilerle ilgili en şaşırtıcı detay neydi kaynakta?
Yönetim sistemleri. Sümer ve Akad metinleri onlardan dağların ejderhası diye nefretle bahseder ama bu ejderhaların inanılmaz modern bir sistemi var. Kralları babadan oğula geçmiyor, üç yılda bir seçimle belirleniyor.
Dur bir dakika. M E iki bin beş yüzlerde seçimle başa gelen bir kral mı? Bu bildiğimiz monarşi değil, daha çok bir tür başkanlık sistemi gibi. Üstelik görev süresi de kısıtlı.
Antik dünya için bu neredeyse fütüristik bir yönetim biçimi.
Kesinlikle bu o dağlı ve özgürlükçü karakterin siyasi bir yansıması. Kaynakta altı çizilen çok önemli bir nokta var burada. Gutiler Sümerleri yenip egemen olunca Sümer metinleri onlara Tanrı'nın düşmanı demeye başlıyor. Ama kendileri işgal edince buna özgürleştirme diyorlar.
Tanıdık bir dil.
Kaynakta bunu vurguluyor. Halklar direnince terörist, egemenler saldırınca medeniyet götürme. Bu dil binlerce yıldır hiç değişmemiş.
Ve bu gelenek diğer dağ halklarında da devam ediyor sanırım. Lulular, Kassitler.
Evet, Lulular da Gutilere çok benziyor. Onlar da Akad kralını yendiklerinde zaferlerini bir anıta kendi dilleriyle Luluca kazımışlar. Bu kendi kimliklerini ve dillerini tarihe not düşme bilincini gösteriyor. Kassitler ise adı fakir anlamına gelse de Babil'i ele geçirecek kadar güçlenmiş bir halk. Onların kurduğu konfederasyonun adı da çok manidar. Kardunaj. İsimlerdeki kar ya da kur kökü sürekli karşımıza çıkıyor.
Peki, küçük konfederasyonlardan ve dağ kabilelerinden işlerin ciddileştiği, gerçek imparatorlukların kurulduğu döneme gelelim. Mitannilerle başlayalım. Onların süper gücü neydi?
İki şey. Demiri işleyerek yaptıkları savaş arabaları ve diplomasi. Mitanniler de bir Hurri konfederasyonu ama çok daha merkezi ve güçlüler. At yetiştiriciliğinde o kadar ustalar ki, Kikuli adında bir Mitannili, Hititler için at eğitimi üzerine detaylı bir kılavuz yazıyor. Yani bilgi ihraç ediyorlar.
Peki, ya diplomasi? Orada durum ne?
Kaynak, tarihteki ilk büyük diplomatik antlaşmanın meşhur Kadeş'ten çok daha önce Mitannilerle Mısırlılar arasında Hurrice yazıldığını belirtiyor.
Yani dönemin iki süper gücü eşit şartlarda masaya oturuyor.
Aynen öyle. Ama asıl bomba tabii ki Nefertiti.
Evet, Mısır'ın efsanevi kraliçesi.
Kendisi Firavun dördüncü Amenhotep, yani sonradan bilinen adıyla Akhenaton ile evlenmek üzere Mısır'a giden bir Mitanni prensesi. Ve sadece bir prenses olarak kalmıyor, Akhenaton'un Mısır'da yaptığı o radikal tek tanrılı din reformunun arkasındaki asıl itici gücün Nefertiti'nin Mitanni inançları olduğu düşünülüyor.
Yani Mısır'daki o büyük dini devrimin arkasında bir Mitani prensesi mi var?
Kaynakların işaret ettiği bu, güneş merkezli bir din, bir prensesin bir imparatorluğun binlerce yıllık dini yapısını kökünden değiştirmesini hayal et. Bu, fikirlerin ordulardan daha güçlü olabileceğinin kanıtı.
Mitanilerden sonra sahneye mühendisler çıkıyor. Urartular. Başkentleri Tuspa, yani bugünkü Van.
Mühendis demek onlara haksızlık olur. Urartular kelimenin tam anlamıyla bir hidrolik uygarlık kurmuşlar. Doğayı anlamış ve onu toplumun hizmetine sunmuşlar. Onlarca Hurri aşiretini birleştirip Merkezi, güçlü bir devlet kuruyorlar ve gerçekten inanılmaz işler başarıyorlar.
Mesela şu meşhur yolları.
Romalılardan tam sekiz yüz yıl önce dünyanın bilinen en eski karayolu ağını inşa ediyorlar. Van'dan başlayıp Malatya'ya kadar uzanan ortalama beş nokta dört metre genişliğinde.
Yani iki arabanın rahatça geçebileceği bir yol.
Evet. Ve bu yolun bazı kısımları iki bin sekiz yüz yıl sonra bugün hala köylüler tarafından kullanılıyor.
Bu inanılır gibi değil. Ama beni asıl şaşırtan barajları.
Hepimizi şaşırtan olmalı. Milattan önce yedinci yüzyılda, yani günümüzden iki bin yedi yüz yıl önce yaptıkları Rusa Barajı.
Bekle bir saniye. iki bin yedi yüz yıllık bir barajdan bahsediyoruz ve kaynak bunun hala çalıştığını mı söylüyor?
iki bin yedi yüz yıla sayısız büyük depreme rağmen hala sapasağlam ayakta ve bölgedeki köylere sulama hizmeti veriyor.
Bu akıl alır gibi değil. Bugün yapılan bir barajın iki bin yedi yüz yıl sonra çalışacağını hayal bile edemiyorum. Bırak iki bin yedi yüzü, iki yüz yetmiş yıl bile garanti veremezler herhalde. Bu adamlar neyi farklı yapıyordu?
Bu, onların sadece bir yapı değil, nesiller boyu sürecek bir miras inşa etme vizyonuna sahip olduğunu gösteriyor. Kısa vadeli çözümler değil, kalıcı eserler bırakmışlar. Bu teknolojik düzey, onların ne kadar organize ve ileri görüşlü bir devlet yapısına sahip olduklarının somut kanıtı.
Ve geldik son büyük güce. Medler. Asur gibi bir kabusu tarihten silen halk.
Evet, Medler tüm bu birikimin zirvesi gibi. Asur İmparatorluğu'nu M Ö altı yüz on ikide yıkarak Orta Doğu'nun yeni süper gücü oluyorlar. Başkentleri Ekvatan, yani bugünkü Hemedan, o kadar zengin ve görkemli ki tarihçi Herodot bile anlatırken hayranlığını gizleyemiyor. İç içe geçmiş gümüş ve altın rengi surlardan bahsediyor.
Medlerin kültürel etkisi de siyasi güçleri kadar büyük anlaşılan.
O kadar büyük ki iktidarı Perslere kaptırdıktan çok sonra bile Yunan tarihçiler Perslerden Med diye bahsetmeye devam ediyorlar.
İlginç.
Hatta ünlü tarihçi Strabo her iki halk içinde Kürt anlamına gelen Sisriti kelimesini kullanmış. Bu siyasi güç el değiştirse bile kültürel hegemonyanın devam ettiğini gösteriyor. Bu miras daha sonra Komagene Krallığı'nda Helen kültürüyle birleşerek yeniden canlanıyor.
Peki buraya kadar her şey harika. Urartu, Med, Mittani gibi dev devletler kurma geleneği var. Mühendislik harikaları, diplomatik zaferler var. Bu bizi en baştaki sorumuza, o büyük paradoksa geri getiriyor. Bu kadar zengin bir devlet geleneği varken, Kürt kimliği neden daha çok dağlarla, merkezi otoriteye direnişle, isyanla özdeşleşmiş?
Kaynak, bunun cevabının tarihsel bir zorunlulukta yattığını söylüyor. Ve bu tüm hikayeyi bir araya getiren anahtar.
Şöyle düşün, kurduğun şehirler, verimli ovaların sürekli olarak dışarıdan gelen büyük güçlerin, Persler, Makedonlar, Romalılar, Araplar, Türkler işgaline uğruyor. Şehirler ve ovalar sürekli el değiştiriyor.
Ve şehir bir nevi asimilasyonun merkezi haline geliyor.
Tam olarak bu. Şehir, yabancının, işgalcinin ve kimliğini kaybetme tehlikesinin merkezi olarak görülüyor. Peki bu durumda ne yaparsın? Kimliğini, dilini, kültürünü korumak için nereye sığınırsın?
Dağlara.
Dağlar, dağlar kaynakta belirtildiği gibi etnik varlıklarını koruma üssü haline geliyor. Bir nevi kültürel bir sığınak, bir yedekleme diski gibi. Özgürlüğüne düşkün olanlar, boyun eğmek istemeyenler, kimliğini korumak isteyenler dağlara çekiliyor. Bu bir tercih değil, bir hayatta kalma stratejisi.
İşte paradoksa tam burada başlıyor sanırım. Seni koruyan kale, aynı zamanda seni dış dünyadan izole eden ve kendi içinde birleşmeni engelleyen bir duvara dönüşebiliyor.
Mükemmel bir özet. Dağlarda gelişen bu boyun eğmez, asi ve özgür karakter aynı zamanda bir iç disiplin ve ulusal birlik kurmayı da zorlaştırıyor. Çünkü her vadi, her aşiret kendi başına bir kale, kendi başına bir otorite oluyor. Merkezi bir yapıya içgüdüsel olarak şüpheyle yaklaşıyorlar.
Yani onları binlerce yıldır hayatta tutan şey, aynı zamanda daha büyük bir birlik kurmalarını engelleyen şey olmuş, tam bir bıçağın iki yüzü gibi.
Aynen öyle. Metne göre günümüzde görülen o parçalı, yerelci ve dar çıkarlara odaklanan yapıların kökeni bu binlerce yıllık tarihsel gerçeklikte yatıyor. Bu hem inanılmaz bir dayanıklılığın ve hayatta kalma becerisinin kaynağı hem de birliğin önündeki en büyük tarihsel engel.
Bugün Neolitik dönemin beşiğinden başlayarak Hurrilerin kültürel dehasını, Urartuların mühendislik harikalarını ve Medlerin imparatorluk mirasını inceledik. Ve tüm bunların dağların coğrafyasıyla birleşerek nasıl karmaşık ve paradoksal bir kimlik yarattığını gördük.
Ve sana üzerinde düşüneceğin bir soru bırakalım. Kaynakların anlattığı bu binlerce yıllık dağ ve özgürlük mirası, sınırların giderek anlamsızlaştığı, iletişimin bu kadar hızlandığı günümüz dünyasının karmaşıklığı içinde bir güce mi yoksa bir zayıflığa dönüşüyor? Bu tarihsel diyalektik, yani hem koruyan hem de bölen bu karakter, geleceği nasıl şekillendirecek?